Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsa Güleç. Başka da gördüğünüz üzere bugün Bursa'nın Orhangazi ilçesine gidiyoruz. Şöyle yakıtımızı ben sıfırladım. Şu an yedi nokta dokuz kilometre gelmişti. Evden buraya Vatan Kompüter'den bir hafıza kartımızı aldık. Ve ortalama tüketimimiz dört nokta yedi. Şöyle ben gösterebilirim sizlere. Şöyle gösterebilirim. Başa alayım. Bu değil. Gidilen yolun kilometresi, A gidilen yol yedi nokta dokuz kilometre. Ve A ortalama tüketimimiz ise dört nokta yedi kilometre. Şu anda Bursa'dan Orhangazi ilçesine toplamda yetmiş kilometre bir uzaklık var. Yani gidiş yetmiş kilometre, gelişte yetmiş kilometre, yüz kırk kilometre bir yolumuz var. Linea'mızla birlikte Bursa'dan Orhangazi yolculuğuna çıktık. Yakıtımızı hatta şu an ben, e, sıfırlıyorum. Bir dakika. Hemen sıfırlayayım tekrar. O yedi nokta dokuzluk yakıt tüketimini sıfırlayayım. Buradan çok sakin bir şekilde kullanacağım. seksen doksanla gitmeye çalışacağım. Hem yakıt tüketimimizi beraberce görmüş olalım. Hem de yavaş gitmenin ne kadar yakıta etkisi ettiğini burada sizlere göstermek istiyorum. Şöyle sıfırladım. Ortalama A ortalama tüketim. Hepsi sıfır arkadaşlar. Çok sakin bir şekilde buradan Orhangazi ilçesine doğru gideceğiz. Yollarımız virajlı, dik, inişler var, çıkışlar var. Orada yakıtımızı en ekonomik bir şekilde kullanacağız. Bakın yani bir araba kalkıyor hemen ikiye çek çıkış diyor, sol diyor. Böyle çok sakin bir şekilde kullanıyorum ki burada en az yakıt tüketimini beraberce görmüş olalım. Ben ana yola çıkayım. Oradan Orhangazi yoluna doğru pol sürüşe devam edelim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda görüyorsunuz yanımdan transit geçiyor. Gemlik rampasını tırmanıyorum ve şu anda gaza dipledim. yüz onla çıkıyorum. Yani çok basmak istemiyorum ama şu anda biraz da basıyorum. Çünkü bastığım zaman o torkun ittirdiğini arkadan hissedebiliyorum. Yani şu an dip gazladım ve şu an yüz yedi, yüz sekiz, yüz on, yüz on iki, yüz on üç. Bu şekilde hani gaza bastığım zaman şu an yüz yirmilere doğru gidiyorum. Hani tamam çok arkadan zor geliyor evet ama görüyorsunuz klimam iki kademe açık ve bunun da performansa etkisi çok büyük. Çok seri gitmek istemiyorum ama biraz daha hani şöyle yavaştan yavaştan gidelim. doksan yüzü geçmeyelim. Nissan Qashqai da arkamızdan bayağı bir yardıra yardıra geliyor. Aslında buradaki torkumuzun yüksek olması, torkumuz yüksek olduğu için, iki yüz Newton metre torkumuz olduğu için arabanın arkasından ittirme kuvveti torku düşük araçlara göre gayet iyi. Geçen İzmir videomuzda, vlogumuzda öyle yakıt tüketiminin olmayacağını, işte çok yaktığını söylediler. Aslında bu aracın, e, yakıt tüketimi az, çok değil. Ben orada, e, yüz elli yüz altmış kilometre hızlarla gittiğim için aracın devir bandı yüksek. Bundan dolayı da aracın haliyle yakıt tüketimi yüksek oldu. Ben oraya gittiğimde sanırsam altı mıydı, beş dokuz muydu, beş buçuk muydu, öyle bir şey yani. Buradan üç yüz elli kilometre yol gittim İzmir'e.
Yakıt tüketiminin çok olduğunu ben de şahsen düşündüm ama ben bastım yani. Şu an basmasaydım emin olun o yakıt yakmaz. Şu an mesela hiç gaz ve frena basmıyorum. seksenle şu an iniyoruz. Hiçbir şekilde dolaş gaza ve frena basmıyorum. Burada zaten haliyle yakıt tüketimimiz otomatikman düşecektir. Tabii yani havanın sıcak olduğundan dolayı da klimamızı maalesef açmak zorundayız. Yani klimasız gitmek mümkünatı yok. Burada hani camlarımızı açtığımız zaman rüzgarın camlardan vurması bizi çok rahatsız edecek. Tabii ki yakıt tüketimine çok büyük bir derecede etkisi var. İkinci kademede gitmemizin ama yapacak başka bir şey yok. Şu anda Gemlik ilçemize on üç kilometre, Yalova'ya elli üç kilometre, Orhangazi'ye gidiyoruz. O da yaklaşık bir elli kilometre falandır toplamda buradan. Yani otuz kilometre daha fazla uzaktır. Linea'nın yakıt tüketiminin fazla olduğunu söyleyen kişilere sesleniyorum buradan. Yani bastığınız zaman bu araç yakar. Basmadığınız zaman ise bu araç yakıt tüketimi olarak Clıo frena basıyorsun, Clıo frena basıyorsun, frena basılmaz burada. Virajda frena basılmaz bak. doksanla viraj dönüyoruz hani. Passat geliyor arkadan. Passat da bak Clio'nun yüzünden frene bastı. Şöyle sola doğru geçelim. Passat bizi görsün de yardıra yardıra gelmesin. Şöyle yüzde viraj dönüyorum arkadaşlar. Passatçı abimize yol verelim. O da yardıra yardıra gidiyor. Ya bu yolların şu an rampayı indiğimizden beri ne gaza ne frene bastım. Şu an yani hafif frenlere dokundum ama gaza hiç basmadım. Şu anda yakıt tüketimi sıfır. Araba yakıt tüketmiyor. Sadece klima için yakıt tüketiyor. Dediğim gibi yani şu an bakalım ortalamamıza. Menzil A gidilen yol. on beş kilometre gelmişim. beş nokta beş. Evet biraz fazla yakmış arkadaşlar. Klimayı açtığımızdan dolayı biraz fazla yakmış. Ya bir litre koyuyor. bir litre beş nokta dört oldu. Yani arkadaşlar dört bir litre koyuyor. Klima bir litre iki bir buçuk litre koyuyor ya. Ben bunu söyleyeyim. Bir de ikinci kademede olduğu için maalesef e, yakıyor. beş nokta üç oldu böyle. Ya şöyle kapatayım ben klimayı. Bir de klimasız gidelim. Kapattım klimayı. Şöyle bir beş kilometre klimasız gidelim. Beraberce görelim. beş nokta iki oldu. Ve şu anda doksan beşlerle falan gidiyorum. doksan beşle falan gidiyorum. Ya ben bunu düşürürüm. Ben bunu dört buçuğa düşürürüm arkadaşlar. Çünkü düşürdüm de yani. dört buçuğa kadar düşürdüm. Klimayı kapattık. Şöyle gidelim. Beraberce yakıt tüketimini görelim. Şöyle sola geçelim. yüzde beş bak beş nokta bir oldu. Ya böyle bir oyuncak gibi yani bu. Hoşuma da gidiyor yani. Şu anda doksanla gidiyorum. iki bin iki yüz devirlerde falan. dört buçuğu göreceğim ya. dört buçuğu hedefliyorum. Yani cruise kontrol olmuş olsaydı emin olun çok daha rahat giderdik. Sabitlerdik doksana, seksene. Ee, şimdi burada seksen iki oluyor, seksen beş oluyor, doksan doksan iki oluyor. Ondan dolayı ne oluyor bu sefer? Yakıt tüketimi beş nokta sıfır oldu. Ya bu böyle ben on dakika gideyim bu şekil, ben bunu dört buçuğa düşürürüm. Tabii klimayı açtığım zaman direkt bir litre koyuyor. Şöyle ben ufaktan kamerayı kapatayım. Ee, bakalım dört buçukta, dört dörtte, dört üçte size kamerayı açacağım inşallah. Hedefim o. Düşürebileceğiz mi göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda dört buçuğu görmüş bulunmaktayız. Şöyle ekranda gösterebilirim. Yani Ben iddia ediyorum ki bu aracı seksen kilometreyi geçmezseniz dörtleri görürsünüz. dört nokta dört. Gaza şu an yüzde onluk dilimle basıyorum ve çok sakin davranıyorum vites geçişlerinde. dört nokta dört. Ve dört nokta dördün or şeyi kilometresi şöyle bak, tır, tırdan bile yavaş gidiyorum bak. B değil A'ya bakacağız. Yani yirmi yedi kilometrenin ortalaması seksen doksan yüz. Bak seksen doksan yüz dört buçuk. Şöyle sağa çekilelim. Passatçımız geliyor. Passatçımız yardıra yardıra gitsin. Bizim önemli olan bugünkü hedefimiz yakıt tüketimi düşürmek. B'ye gidilen yolun ortalaması dört yüz yetmiş dokuz kilometre önce sıfırlamışız B'yi ve şu anda B'nin ortalaması beş nokta sekiz. Yani bence tır bile bizi solluyor. Evet, tır bile bizi solluyor arkadaşlar. Aynamıza bakmadığımız için biraz ortalamamıza bakalım. dört nokta dört Orhangazi'de bakalım yakıt tüketimimizi göreceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum. dört nokta dört olduk. Şu an kırk üç kilometre geldik sıfırladığımızdan itibaren ve ortalama tüketimimiz dört nokta dört arkadaşlar. Son böyle rampaları çıkarken böyle seksene doksana çıkarken dedim yapıştır bir şey olmaz. dört nokta sekizi gördüm. dört nokta yedi, dört nokta altı, dört nokta kadar düşürdüm. Tabii şimdi trafiğin içine girdiğimiz için de otomatikman beş litrelere, beş buçuk litrelere çoğalır. Ama ben buradan İstanbul'a, Kocaeli'ye, Türkiye'nin dört bir yanına hiç problem değil. seksen doksan sabit bir şekilde bir üç motorla gittiğim zaman ben dört litreleri çok rahat bir şekilde görebilirim. Ama şöyle bir şeyimiz de var. Yani seksene doksanda yol bitmiyor. Tabii benim geldiğim yol elli kilometrelik bir yol, kırk beş elli kilometrelik bir yol. Ve ondan dolayı da e, bu yakıt tüketimini elde etmemiz bizim için yani mükemmelin üstü. Ben hani beş, beş litre falan diye düşünüyordum böyle ama dört ikileri görmedim. dört dördü gördüm. En düşük dört buçuk, dört altı o civarlarda gidip geldi. Ama seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi oldum. Düştüm. Bayır aşağı indim, bayır yukarı gittim. Ortalama tüketim o oldu. Ortalama hızıma bakayım. Ve şu anda yetmiş iki kilometre ortalama hızım var. Yani hızıma göre bence bu yakıt tüketimi gayet iyi. Videonun içeriği aslında kısa mesafede uzun yol. Bak burada da Orhan Gazi Camisi arkadaşlar. Bu camiyi de ik-, ikinciye, üçüncüye geliyorum buraya. Gayet güzel. Burada, e, buraya gelmemin sebebi burada hesaplı bir, e, teknolojik bir aletin olunması. Gel dayı, gel. Ve ondan dolayı Bursa'dan buraya o ürünü almaya geldim. Rica ederim. Hadi doblolar gelsin. Burası da bayağı kalabalık. Tipocuğum bek. Hadi sen de gel Tipo. Bakalım burası Orhan Gazi'nin merkezi arkadaşlar. Girdik bakalım. Cuma'ya da toplam bir kırk dakika var. Şimdi şurada işlerimizi halledelim. Cuma'mıza da gidelim arkadaşlar. Yani Linea'nın yakıt tüketimi bak yetmişe düştü. Ortalama hızı yetmişe düştü. Tabii yakıt tüketimine bakalım.
Direkt dört nokta beş olmuş bak. Direkt dört nokta beş olmuş. Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi Linea'nın yakıt tüketiminden bu kadar. Ee, çok sakin bir şekilde kullandığınız zaman bu aracın yakıt tüketimi düşer. Seri bir şekilde kullandığınız zaman, yani yüz yirmiyi geçtikten sonra zaten araç üç bin devirin üstüne çıkıyor. Ne oluyor bu sefer? Devir bandından dolayı aracın yakıt tüketimi otomatikmen artıyor. Bu yüzden de klimayı da kapattım ya. Bu klimayı kapattıktan sonra bu yakıt tüketimi. Şöyle düz devam edelim. Arayalım bakalım kişiyi nereler demiş, konum atsın, oraya gidelim. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi Linea'nın yakıt tüketiminden bu şekilde dört buçukları gördük. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı beğenmeyi unutmayın. Siz Linea ile en düşük kaç litre gördüğünüz yakıt tüketimi olarak bana yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.